Evet, biliyorsunuz şu anda plastik kirliliği üzerine belki biraz bilgilenip elde etmişsinizdir. Biliyorsunuz yani tehlike altında. Biz de bundan bir sorun çözmek ıspanak atıklarından üretmeyi başardık. Filmler ve kazanımlar neticesinde çeşitli testlerimiz oldu. Dayanabilirlik yani ee, yaptık. Bunun serisi yaptık. Kompostlanabilirlik.
Düzenlemiş olduğu Kalite Yönetim Sistemi bir Meslek Günü etkinliği birazdan başlayacaktır. Q R kodları hızlı bir şekilde pazar salonuna geçmelerini rica ederiz. İsmail İlker, Yasemin Orhan, Yedekler, Erhan Ertanslar, Musa Aslan.
Evet. Maalesef şu an satış yapmıyorum. Adım Emir Belli, on dokuz yaşındayım. Kazakistan Ulusal Tarım Araştırma Üniversitesi'nde kimya mühendisliği okumaktayım. Ee, benim projemden biraz bahsetmek istiyorum. Sağlıklı ürün, temiz çevre aslında benim bu çalışmam. Doğa dostu plastikler üretmeye çalıştık. Amacım, amacımız ve hedefimiz de ülkemize gerçekten tonlarca plastik her yıl çöplere atılıyor ve bin yılda iki bin yılda çözünüyor. Biz de bunların üzerine bir çalışmaya başladık. Tamamen iki haftada çözünebilen plastikler üretmeye başardık. Yaklaşık bu tam bir iki buçuk yılı sürdü. Bu hikayem aslında bu fikrim nasıl çıktı? Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Annem devamlı ıspanak yiyordu. Hem çiğ hem de e, yemelik yiyordu. Ben de neden bunun e, ne işe yaradığını çok sordum anneme. Annem de dedi mideme çok işe yarıyor. Araştır, belki içinden bir şeyler çıkar. Ben de bunun hem e, çürümüş noktasına hem de çü-, e, çür-, e, kavanozların içine koyarak çürütme metodunu denedim. Ardından da normal denedim. Nasıl bir etki sarıyor? Hangisinde polimer oluyor? Polimerleşiyor. Ben de çürük kısmını deneyerek de polimer elde etmeyi başardım. Çünkü yenilen bir şey yaparsak gerçekten bu bizim zararımıza olur. Ama yenilmeyen bir şey, yani çürümüş bir şeyden yaparsak hem toprağa katkı sağlar hem de e, maliyet olarak da noktasında da e, bize destek olabilir. Bu bizim yapımız. E, şu anda biz kahve kapakları ve kaşık üretiyoruz. Bir de aynı zamanda da şu an onun üzerine çalışıyorum. İnşallah olur. E, bildiğiniz üzere doğa dostu kumaşlar şeklinde biz şunu ona ilerliyoruz. E, bu ameliyat ipliğinin ham maddesi ve kumaş lifinin ham maddesi şeklinde de bir de analiz yaptık. Yapısı bu çıktı ama bunun üzerine daha yavaş yavaş çalışıyoruz. Çünkü büyük bir geniş bir emek istiyor. Ama biz ilk başta bunlarla ilgileniyoruz. Neden dersiniz? Bunlar şu an tek kullanımlık ürünler olduğu için ülkede gerçekten e, çok zor şartlarda plastik kirliliği var. Biz polihidroksibutirat, polihidroksi alkanat ve polilaktik asit gibi yapılardan üretmeye başladık.
E, yaklaşık iki yüzden fazla deneme yaptık ama bunların sadece beş tanesi başarılı oldu. E, bunlardan e, biz bunu moleküler biyoloji genetik e, mezunu arkadaşlarımız tarafından içine tohum koyarak sentezledik. Bu sentezlediğimiz ürünleri doğaya attığımızda iki hafta kadar çözünüyor. Çözündükten sonra devreye tohumlar çıkıyor. Tohumlar da çözündükten sonra yapılarında farklı farklı tohumlar var. İşte papatya var, gül var, meyve sebze gibi ürünler var. Doğaya attığımızda da farklı farklı bitkiler ve meyveler çıkıyor. Geçen yıl bildiğiniz üzere Antalya'da birçok orman yandı ve biz de bunun için sosyal sorumluluk projesi başlatmak istiyoruz. Biz gençler olarak hem de ülkemiz için doğa neslinin tükenmesi ve doğa dengesinin bozulması yüzünden de böyle bir çalışmaya sebebiyet verdik. Orman Bakanlığı'na başvurarak e, bu tek kullanımlık plastiklerimizi doğaya gömüp daha sonra da filizlenip doğaya yeşerip de hem de can, e, canlı neslinin tehlike altından da kurtarabiliriz. Ben o. O ancak kök, kök söktürdü bunlara. Valilik falan aradı, öyle bana verdiler yani.
İlk çocuklar, ilk çocuklardan kurtulur. Bir tane çilen köpek buldum size. Ee, ama geri almam gerekebilir onu. Çünkü yok yok. Şu an denemek için
Çek buradan da. Bakayım.